Koskoca trafik durdu. Bizde ne var diye şey yaptık. Maşallah sürülere bak. O tarafta duruyor, bizim burada duruyor. Maşallah. Canlarım benim. Maşallah. Bitti. Maşallah. Vay cücükler.
Git lan.
Hadi gidin bakayım. Hadi gidin bakayım. Maşallah.
Ana. Ya çok güzel.
Evet, yeni grup bunlar da. Ay maşallah.
Aa, biri zıpladı.
Yatışa mı gidiyorsunuz? Eve mi gidiyorsunuz? Karnınız doydu mu? Berbere kırkılmaya mı gidiyorsunuz?
Koçlar. Koçlar var.
Evet, değil mi? Boynuzlu da var.
Maşallah. Üçüncü grup. Yayılıma gidiyorlar. Ay canlarım ya. Maşallah.
Koça bak koça.
Maşallah. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey kasrı hilal. Maşallah.
Yeşil.
Ay maşallah.
Ay bir tane yavru var.
Ay sizi yersinler maşallah.
Koç da var.
Kuş da var evet. Ay maşallah.
Oha. Oha.
Nasıl boynuz lan o?
Zıpladığını gördün mü? Köpek. Liderler. Değil de.
Şu şunların arasında kaldı.
Hepsine maşallah karnı nasıl doyuyor.
Eve mi gidiyorlar yatmaya? Görüyor musun? Kırmızı ışık da yok.
Ay, vurma ya.
Yeşilde geçiyor.
Yazık değil.